Hepimiz geçimimizi sağlamak için çok farklı alanlarda çalışıyoruz veyahut da pasif gelir dediğimiz gelir sahibi olabiliriz. Üç çeşit gelir kaynağı var. Birisi portföy geliri, tahmin edebileceğiniz gibi işte sermaye vesaire, hisse senedi. Aktif gelir çalıştığımız zamanın karşılığını aldığımız gelir çeşidi. Maaşlı işler olabilir, bir iş yeri sahibi olabilirsiniz. Bir de pasif gelir var ki buna da kira geliri sayabilir, örnek verilebilir. Veyahut da bir kitap yazdınız, bir şarkı bestelediniz. Bunların gelirlerine de pasif gelir diyebiliriz. Şimdi pasif gelir insanlar için gerçekten çok avantajlı. Ben son 21 yılda pasif gelir kazancımı sürekli arttırarak bugün çok daha rahat bir hayat sürebiliyorum. Nedir pasif gelir, ne sağlar? Bir kere çok fazla çalışmaya gerek kalmayan, belli bir süre çalıştıktan sonra daha az çalışarak hayatınızı idame ettirebileceğiniz bir imkan. Maaşa olan bağımlılığınız azalıyor. Bu da çok güzel. Çalışamadığınız zamanlarda pasif geliriniz hayatınızı sürdürmenize, masraflarınızı veya karşılamanızı, geçiminizi sağlamaya yardımcı olabiliyor. Hayat standardınızı yükseltebiliyorsunuz ve zamandan, mekandan bağımsız kazanç elde edebiliyorsunuz. Şimdi sorum şu, yeni fırsatlara açık mısınız? Bu akşam size ben franchise'dan bahsedeceğim. Franchise nedir ve çeşitleri nelerdir? Biz burada iki tür franchise konuşuyoruz. Birisi mikro girişim yani mikro franchise, ikincisi de klasik franchise. İlk önce mikro franchise'dan biraz bahsetmek istiyorum. Franchise sistemi az çok herkes biliyor. Yani bir isim hakkı kullanabilmek, ruhsat sahibi olabilmek gibi. Mikro franchise daha küçük işletmelere veyahut da kişilere bu imkanı sağlayan bir model. Daha çok şunu söyleyebiliriz. Ekonomik gücü sınırlı, yok denecek kadar az olabilir. O kişilerin kendi işlerini kurmalarına yardımcı olan bir model. Klasik franchise'a gelirsek, işte örnekler Starbucks verebiliriz, Levent Bülent Börek verebiliriz. Maliyetleri yüksektir. Başlangıç maliyetleri, isim hakkı, personel, işte iş yeri, ürün vesaire. Franchise aldığınız firmanın tüm kriterlerine uymak zorundasınızdır. Sadece belirli bir lokasyonda bunu yapabilirsiniz. Franchise verme hakkınız yok. Yani sizin alt bayilerinizi oluşturmanıza imkan yok. Aylık, yıllık royalty dediğimiz ödemeleri yapacaksınız. Bu özgür çalışmak isteyen girişimciler için çok da uygun bir model olarak görünmüyor açıkçası.
Mikro franchise veren bir şirketin sorumlulukları, yükümlülükleri neler bir bakalım. Yani burada sıralanan her şeyi karşılamak, yapmak, ortaya koymak zorunda. Yani sizin de bir şirketiniz olsa, bir de üretim yapan bir şirketiniz varsa bütün bunların hepsini yapmak zorundasınız. Ama böyle bir firmadan mikro girişimci olarak mikro franchise alan o kişinin yükümlülükleri neler diye merak ederseniz aslında zaman, bilgi ve enerji diyebiliriz. Başlangıç maliyeti yok burada. Sadece çok düşük maliyetli bir ürün alarak tanımak gerekiyor. Şirketin etik kurallarına uymak gerekiyor. Çok büyük bir hak veriyor. 170 ülkede bugün itibariyle kendi franchisinglerinizi oluşturma hakkı çok önemli ve bunların toplam ciroları üzerinden kazanç ve kariyer elde etmek mümkün. Aylık, yıllık ödemeler yok. Bir komisyon onlara ödemiyorsunuz ve ücretsiz de danışmanlık alabiliyorsunuz. Bizim dahil olduğumuz, yani mikro girişimcisi olduğumuz Forever Living Products'ta neler var ve bedeli nedir? Buna da hemen bakalım. Bir kere ömür boyu temsil hakkı var. Yani aldığımız franchise ömür boyu geçerli. Elde ettiğimiz komisyondan ve kariyerden geriye düşmüyoruz. 170 ülkede franchise verme hakkımız var. Onların cirosundan gelir elde edebiliyoruz ve kazanımları miras bırakabiliyoruz. Kendine ait özel mülkleri olan, ayakları yere sağlam basan bir firma, borçsuz, borsaya açılmamış bir firma, 45 yıllık geçmişi olan ve küresel piyasada da adını duyurmuş, kabul ettirmiş bir firma. Yine hızlı tüketim ürünleriyle çalışan bir firmadan bahsediyorum. Ve bu firma bize mikro girişimci olarak e-ticaret hakkı da veriyor. Burada sıralanan her şey bizim hakkımız. Adımıza açılmış bir web sayfası, e-ticaret sayfası, %43 kâr marjı, stok maliyetimiz yok, komisyon yok, kargolama yok, tahsilat yok, fatura kesmek yok. Türkiye'nin her noktasına ürünleri ulaştırabilme hakkımız var. Dediğim gibi karşılığında da %43 kâr marjına sahibiz. Peki mikro girişimcinin kazancı nasıl oluşuyor? Klasik ticarette biliyorsunuz ki bir ürün üretilip tüketiciyle buluşuncaya kadar birçok aracı araya giriyor ve onlar da bir takım maliyetler, karlar koyuyorlar. Halbuki mikro franchise veren firmada üretici ile tüketici arasında sadece mikro girişimci var. 10 liralık ürün 100 lira yerine 70 liraya örneğin mal oluyor tüketiciye. Aradaki o 60 lira kime ödeniyor?
mikro girişimciye. İşte kazanç bu şekilde oluşuyor. Başlangıçta kazançlarınız düşük görünebilir ama zaman içerisinde çok hızlı gelişim gösterebilen bir model. Neden? Onu da bahsedeceğim. Örnek perakende diyelim ki ayda 25 euroluk ürün alan 20 tane müşteriniz var. Bu size ortalama 500 euro gibi para kazandırıyor. Bugünkü rakamlarla baktığımızda da 13.500 lira gibi bir rakama denk geliyor. Tek bir ürün satışında karınız 9.54 euro. Yani bu da 258 lira. Siz bir değil 10 ürünle değil 100 ürünle de bunu yapabilirsiniz. Artık bunu çarpıp bölmek size kalıyor. Her yeni franchise verdiğinizde 2538 lira sizin banka hesabınıza yatıyor. Mikro franchise vermek ne demek? Onu da ilerleyen slaytlarda anlatacağım. Ortalama 6 ayla 1 yıl arasında bir sürede aylık gelirinizi 1745-1750 euro seviyesine taşıyabiliyorsunuz burada. Bu da ortalama işte 47 bin lira civarında bir aylık gelire denk geliyor. Bu kadar kolay mı? Evet, çalıştığınız zaman size öğretileni uyguladığınız zaman son derece mümkün olan bir durum. Peki hangi sektörde çalışıyor bu firma? Sağlıklı yaşam sektöründe talep gören ve en hızlı büyüyen sektör bu. Bugün itibariyle 5 trilyon dolarlık bir ekonomiyi gösteriyor ama şu anda en hızlı büyüyen sektörlerin başında geliyor. Hem dijitale hem de klasik geleneksel ticarete rahatlıkla uygulanabilen bir model. Nedir sağlıklı yaşam sektörü? İnsanların kendilerini daha iyi hissetmeleri, daha hastalıklarından korunmaları, yaşlanma belirtilerini geciktirmelerini sağlayan ürün ve hizmetlerin tamamına sağlıklı yaşam sektörü deniyor. Dahil olduğumuz firmanın, yani mikro girişimcisi olduğumuz firmanın üretimlerine bakacak olursak, tepeden tırnağa tüm bedenin sağlıklı kalmasına yardımcı olan ürünler üretiyor ve aslında bugün itibariyle beslenme konusunun nedenli önemli olduğunu siz de tahmin ediyorum ki biliyorsunuz, duyuyorsunuz. Bu alanlarda destek olan ürünler aynı zamanda da performansı sağlayan ürünler üretiyor bu firma ve ilgili ürünlerinde tüm kalite garanti belgeleri, uluslararası norm ve standartla da belgeleri de mevcut. Nasıl mikro girişimci olabilirsiniz burada? Hemen ondan da bahsedelim.
Size franchise verecek olan kişiyle birlikte başvurunuzu yapabilirsiniz. İsterseniz online yapabilirsiniz, isterseniz de bunu manuel kağıt üzerinde yapmanız da mümkün. Bu ilk adımı oluşturuyor. İkinci adıma geldiğimizde ürünleri tanımak çok önemli bir bölümü işin başlangıçtan itibaren en önemli kısmı bence de tek bir ürünle ya da ticaretini yapmak istediğiniz ürünleri seçerek ya da avantajlı paketlerden seçerek ya da verdiğiniz franchisinglerin toplam cirolarıyla da belirli bir aşamaya gelmek mümkün. Üçüncü adım öğrenmek. Ücretsiz olarak mesleğin gerektirdiği tüm eğitimler size detaylı olarak veriliyor, verilecektir. Zaten size atanmış da bir danışmanınız olacak. Zamandan, mekandan bağımsız bir şekilde yürütebileceğiniz bir iş bu. İsterseniz toptan alıp perakende satıp para kazanabilirsiniz. İsterseniz franchise verip onlarla beraber servet kazanabilirsiniz. Yani aslında pasif gelir yaratabilir, telif hakkı yaratabilirsiniz. Mikro franchise verdiğiniz kişilerin iş kurmasına yardım ederek de kazanç elde edebilirsiniz. 170 ülkede bunu yapabilirsiniz. Oturduğunuz yerden bunu yapmanız son derece mümkün. Bir akıllı telefon, bir bilgisayar çok rahatlıkla tüm dünyada 170 ülkeye kendi franchise'ınızın alt bayilerini oluşturma hakkınız var. Burada güzel olan şey geliri kendimizi tayin ediyor olabilmemiz. Çünkü yaptığımız ciro karşılığı elde ettiğimiz komisyonlar bizim gelirimizi belirliyor. Maaşlı çalıştığımızda belli baremleri var. Bunu da hepimiz biliyoruz. İşe alacak kimse yok. Yani çalıştıracak eleman almamıza gerek yok. Dolayısıyla SSK yok ve <laughs> maaş yok. O yüzden fiziki de bir iş yerine ihtiyacımız yok. Bu zaten genel giderlerin olmadığını gösteren en güzel şey. Bu mikro franchise ortaklık programı insanlara gerçekten büyük bir fırsat sunuyor dememiz mümkün. Burada birlikte çalışmanın gücünü kullanıyoruz. Tüketicilerin ihtiyaç duydukları şeyi bulmalarına ya da başkalarının iş kurmasına yardım ettiğimiz için elde ettiğimiz gelirler ve imkanlar mümkün. Kazan kazan felsefesi burada geçerli ve her yerde yapılabilirliği, yani taşınabilir bir iş olması da güzel bir olanak.
Şimdi başarmak için tabii ki zaman ve çaba gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. Çalışmadan başarıya ulaşabileceğimiz bir model yok dünya üstünde. Yeni beceriler öğrenmek, kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. En önemlisi öğrenmeye istekli olmanız gerekiyor. Burada kendi işinizi kurduğunuzu bilmeniz en önemli altı çizilecek şey. Kendi işiniz ama asla yalnız olmuyorsunuz. Size yardımcı olan pek çok kişi var. Bu işin en zor anlaşılan yanı da çok minimal bir ürün alarak nasıl oluyor da böyle bir iş kurulabiliyor. İnsanlar doğru bir iş deyince şunu düşünüyorlar. Her şey böyle koca koca tabelalar olsun, büyük iş yerleri olsun, şık mobilyalar olsun. Aslında konu ne biliyor musunuz? Bir işin büyüklüğünü ne kadar para yatırdığınız değil, size ne kazandırdığı belirliyor. Aslında takılmamız, düşünmemiz gereken şey şu. Buraya kadar anlattıklarım hoşunuza gitmiş olabilir ya da hiç ilginizi çekmemiş olabilir ama birçoğunuz yine de diyor olabilirsiniz ki bir maaşlı işim olsun, sigortam olsun. Ben de size şunu soruyorum. Maaşlı işiniz, istediğiniz hayat standartını size sağlayacak mı? Bugünkü emeklilerin durumunda düşünürseniz daha da ne demek istediğimi anlayacağınızı düşünüyorum. Hiçbir ticari formda bu kadar büyümek mümkün değil, bu kadar genişlemek mümkün değil. Yapılması gereken doğru iletişim, doğru bağlantılar kurmak ve burada iflas etmek diye bir şey söz konusu değil. Bu oluşturduğunuz ticaretin size ömür boyu getirisi var. Bir tek problem var, cesaret gerektiriyor. Çünkü bugüne kadar belki de bilmediğiniz bir model. Öyleyse.
This is by DJ Crazy Black.